Pardon abi. Bu kaçak gelinlerin evi buralardaymış. Sabahtan beri herkes iki dirhem bir çekirdek. Damatlığı giyen eline çiçeği alan gelmiş. Herhalde buralarda bir yerde. Eyvallah. Allah. E, kim olsa aynı tepkiyi verirdi. Bakın şimdi. Topunuz kırılsa da, çorabınız kaçsa da, postişiniz kaysa da durmak yok tamam mı? Ben onları oyalayacağım. Okey. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kızlar, üç deyince tamam mı? Hoş geldin. Tanıştırayım. Almiler Şevneme. Emin oldum. Ben de. Burcun Koç ya da Akrep mi? <laughs> Neden? Salı Koç'un da Akrep'in de uğurlu gündür. Kainat Koç'ta. Akrep. Aa, o zaman kristallerim o cepte. Ee, yalnız şöyle baştan söyleyeyim. Ödülü yalnız ve güzel Şevneme mi edeceksiniz, tamam mı? Anlaştık. Kainat bir tık acelemiz var yalnız. Buyurun lütfen. Biz taksi çağırdık. Öyle mi? Çağırdık. Peki görüşürüz. Bak kitleni arkana katıp geliyorsun tamam mı anneciğim? Ee, yalnız e, kırmızı alırken çaldır ben merak ederim. Tamam. Kainat bak bu akvamayla şans yomuru getir. Umarım sana da şans getirir. Teşekkür ederim canım. Nasıl? Yakışıklı çocuk değil mi? Ben beğendim. Ege çok sağ ol ya. Sen olmasaydın hayatta bulamazdım. Sen seti bulamasaydın, set sana gelirdi. Sayın başvurdu. Heyecan var sanki. Sanki. Vallahi ben dört gün ezberle Romeo Juliet çıkaran bir ikili hatırlıyorum. Vallahi Juliet'in ezberi tamdı. Romeo şaşırınca o da şaşırmış sayıldı. Konuşmamız lazım. Can. Yine mi rezil edeceksin bizi? Can, sponsorla konuştum. Senin iş bir aya kadar tamam. Sen ön hazırlığını yap. Sevinmiyor musun? Üzülseydin karalar bağlasaydın bir de ya. Oğlum sen değil miydin belgesel çekeceğim diye kıvranan? Sana müjdenin ekstrasını veriyorum. Hala surat asıyorsun. Yok abi yorgunum biraz ya. Yoksa on numara haber. İyi hey, hadi. Eyvallah. Hadi.